Kanada'da evlerin çoğu neden tahtadan yapılıyor sizce? Çünkü Kanada ormanlarla kaplı bir ülke. Ağaç bol, ucuz ve kolay işleniyor. Ayrıca ahşap uzun ve soğuk kışlarda betondan çok daha iyi yalıtım sağlıyor. Ama en önemli nokta şu. Ahşap depremde daha güvenli. Çünkü tahta esnek, beton gibi çatlamıyor, sarsıntıyı emerek dağıtıyor. Ben bu sistemi ilk gördüğümde neden Türkiye'de de uygulanmıyor acaba diye düşündüm. Türkiye'nin geniş ormanları Kanada kadar yeterli değil. Fakat mühendislik kerestesi ya da ithal ahşap kullanılarak bu sistem yine de uygulanabilir diye düşünüyorum. Ve soru şu: bizi koruyacak olan betonun ağırlığı mı, doğanın hafifliği mi? Ben Kuzey Kaşifi. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olarak bildirim zillerini açmayı unutmayın.